Kripto para dünyasına hoş geldiniz. Bu dinamik ve sürekli gelişen alanda yeni fırsatlar ve karmaşıklıklar keşfedeceğiz. Dijital para birimlerinin ve blok zinciri teknolojisinin sunduğu potansiyeli anlamak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Binance gibi borsalar dijital varlıklar için hareketli pazarlar gibidir. Burada, dünyanın dört bir yanından alıcılar ve satıcılar bir araya gelerek çeşitli kripto para birimlerinin ticaretini yaparlar. Bu platformlar, dijital ekonominin kalbinde yer alır. Binance sadece bir alım-satım platformu değil, çok daha fazlasıdır. Milyonlarca kişinin Bitcoin'den yeni çıkan tokenlara kadar her şeyi alıp sattığı, geniş ve çeşitli bir ekosistem sunar. Kullanıcılar, farklı yatırım stratejileri ve portföy çeşitlendirme seçenekleri bulabilirler. Küresel bir merkezdir. Farklı ülkelerden ve kültürlerden yatırımcıları bir araya getirerek, uluslararası bir ticaret ağı oluşturur. Bu ekosistemin merkezinde, Binance'in işleyişini sağlayan ve kullanıcılara çeşitli avantajlar sunan bir unsur bulunur. Binance içindeki faaliyetlere güç vermek ve ödüllendirmek için oluşturulmuş, özel bir rol sahip bir dijital varlık yer alır. Bu, dijital bir para birimi olan Binance Coin veya kısaca BNB'dir. BNB, Binance ekosisteminin ayrılmaz bir parçasıdır. BNB, başlangıçta bir hizmet tokeni olarak ortaya çıktı ve Binance platformunda kullanıcılara özel avantajlar sağlamak amacıyla tasarlandı. Özellikle, kullanıcılara alım-satım ücretlerinde indirimler sunarak, platformdaki işlemleri daha cazip hale getirdi. Bu da katılımı daha ucuz ve verimli hale getirdi. Daha düşük maliyetlerle işlem yapmak, daha fazla kullanıcının platforma katılımını teşvik etti. Zamanla, BNB Binance'in kendi blok zincirlerinin yerel para birimine dönüştü ve ekosistem içindeki rolü önemli ölçüde genişledi. BNB artık işlem ücretleri, token satışları ve merkeziyetsiz uygulamalara güç vermek için kullanılıyor. BNB, Binance ekosisteminin temel taşı haline geldi. Binance ve BNB'yi anlamak sadece iki ayrı varlığı değil, birbirleriyle nasıl etkileşimde bulunduklarını da kavramayı gerektirir. Bu, günümüz kripto endüstrisindeki büyük bir gücü kavramak için anahtardır ve bu dinamik dünyada bilinçli kararlar vermenize yardımcı olacaktır. Binance'in hikayesi, kriptonun potansiyelini erken gören bir geliştirici olan Changpeng Zhao veya CZ ile Çin'de başlar. 2017'de Binance bir ICO aracılığıyla piyasaya sürüldü. 100 milyon BNB token'ı satarak 15 milyon dolar topladı. Tam da kripto piyasası patlarken. Kullanıcı dostu arayüzü, geniş coin seçimi ve saniyede 1.4 milyon emri işleyen eşleştirme motoruyla Binance, hızla dünyanın en iyi borsası oldu. Yasal zorluklar Binance'i yer değiştirmeye zorladı. Ancak çevikliği ve kullanıcı deneyimine odaklanması, agresif coin listelemeleri ve BNB entegrasyonu hızlı yükselişini körükledi.
CZ'nin şeffaf iletişimi sadık bir topluluk oluşturdu ve Binance'i küresel bir kripto gücü haline getirdi. Binance, dijital bir emir defteri üzerinde çalışır ve kripto paralar için alım ve satım emirlerini gerçek zamanlı olarak eşleştirir. Wall Street'in yüksek frekanslı alım-satım sistemlerinden ilham alan eşleştirme motoru, işlemleri anında gerçekleştirir. Bu, değişken piyasalarda çok önemlidir. Yüksek likidite, işlemlerin hızlı ve adil fiyatlarla gerçekleşmesini sağlayarak, fiyat farklarından kaynaklanan kayıpları en aza indirir. Binance, yeni başlayanlar için basit takaslardan profesyoneller için gelişmiş araçlara kadar tüm beceri seviyelerine uygun arayüzler sunar. Bu katmanlı yaklaşım, Binance'i yeni gelenler için erişilebilir kılarken, uzman yatırımcıların taleplerini de karşılar. BNB, Binance kullanıcılarına alım-satım ücretlerinde indirimler sağlamak için bir hizmet token'ı olarak yaratıldı. Başlangıçta, Binance ekosisteminde kullanıcıları teşvik etmek ve onlara fayda sağlamak amacıyla tasarlanmıştı. Bu indirimler, platformdaki işlem maliyetlerini düşürerek kullanıcı deneyimini iyileştirmeyi amaçlıyordu ve değeri hemen borsa faaliyetine bağlandı. Binance borsasının büyümesi ve başarısı, BNB'nin değerini doğrudan etkiledi. Yatırımcılar borsanın potansiyelini gördükçe, BNB'ye olan talep de arttı. Binance büyüdükçe, BNB'ye olan talep de arttı. Bu da token'ın piyasadaki önemini ve çekiciliğini artırdı. Daha fazla kullanıcı Binance'e akın ettikçe, BNB'nin kullanım alanları ve avantajları daha da belirginleşti. Bu da arzı kilitledi ve fiyatını yükseltti. Binance, düzenli olarak BNB yakma etkinlikleri düzenleyerek dolaşımdaki arzı azaltır. Bu da token'ın değerini destekler ve uzun vadeli yatırımcılar için cazip hale getirir. BNB'nin rolü genişledi. Sadece bir indirim token'ı olmaktan çıkarak çok daha fazlasını sunmaya başladı. Token satışlarına katılmak, hizmetler için ödeme yapmak. BNB, çeşitli platformlarda ve kullanım senaryolarında geçerli bir ödeme aracı haline geldi. Ve Binance'in kendi blok zincirlerinin piyasaya sürülmesiyle yerel gas token'ı olarak hizmet etmek için vazgeçilmez hale geldi. Bu, BNB'nin kullanım alanını önemli ölçüde artırdı ve onu Binance ekosisteminin ayrılmaz bir parçası yaptı. Binance Smart Chain'de BNB, işlem ücretleri ve akıllı sözleşmeler için kullanılır. Bu da onu geliştiriciler ve kullanıcılar için hayati bir kaynak haline getirir. Ve ETH'nin Ethereum'daki rolünü yansıtır. BNB, Binance Smart Chain'in temel taşı olarak ağın sorunsuz ve verimli bir şekilde çalışmasını sağlar.
Bu evrim, BNB'yi basit bir indirim token'ından büyük bir blok zinciri ekosistemi için temel bir varlığa dönüştürdü. Artık BNB, Binance ekosisteminin büyümesi ve gelişimi için kritik bir öneme sahip. BNB'nin yolculuğu, hizmet tokenlarının gelişen bir kripto platformunun merkezi haline nasıl gelebileceğinin bir örneğidir. BNB, kripto para dünyasında bir başarı öyküsü olarak öne çıkıyor ve diğer platformlar için de ilham kaynağı oluyor. Güvenlik, herhangi bir kripto borsası için temeldir. Kullanıcıların varlıklarını korumak ve platformun bütünlüğünü sağlamak her şeyin önünde gelir. Bu nedenle Binance güvenlik konusunda son derece titizdir ve Binance çok katmanlı bir yaklaşım kullanır. Bu, tek bir güvenlik açığının tüm sistemi tehlikeye atmasını önlemek için tasarlanmış, birbirini tamamlayan çeşitli güvenlik önlemlerinin bir kombinasyonunu içerir. Kullanıcı fonlarının %98'inden fazlası çevrim dışı soğuk depolamada tutulur ve çevrimiçi saldırılardan korunurken, bu da onları potansiyel siber tehditlerden büyük ölçüde izole eder. Bu, varlıkların güvenliğini sağlamak için kritik bir uygulamadır. Günlük işlemler için sıcak cüzdanlar, çoklu imza koruması kullanır. Bu, bir işlemin yetkilendirilmesi için birden fazla tarafın onayını gerektirerek yetkisiz erişim riskini azaltır. Yapay zeka destekli izleme, şüpheli etkinlikleri işaretler ve potansiyel tehditlere karşı erken uyarı sağlayarak güvenlik ekiplerinin hızlı bir şekilde müdahale etmesini sağlar ve kullanıcılara ek güvenlik için iki faktörlü kimlik doğrulamayı etkinleştirmeleri önerilir. Kimlik avı önleme kodları ve çekim beyaz listeleri gibi özellikler hesapları daha da korur. 2019'daki bir hack olayından sonra Binance, Safu sigorta fonundan kullanıcıların zararlarını tamamen karşılayarak güveni pekiştirdi. Bu, Binance'in kullanıcılarını koruma konusundaki kararlılığının bir kanıtıdır. Binance'in sağlam güvenlik önlemleri endüstri standartlarını belirler. Ancak kripto dünyasında dikkatli olmak hala çok önemlidir. Kullanıcıların da kendi güvenliklerini ciddiye almaları ve en iyi uygulamaları takip etmeleri gerekmektedir. Binance'in ana güçleri, devasa likiditesi, geniş kripto para seçimi ve özellikle BNB kullanıldığında düşük alım-satım ücretleridir. Hepsi bir arada ekosistemi, tasarruftan vadeli işlemlere ve merkeziyetsiz uygulamalara kadar her şeyi sunarak kullanıcıları bağlı tutar. Ancak Binance'in merkezi yapısı, kullanıcıların fonlarını ve verilerini şirkete emanet etmesi gerektiği anlamına gelir ki bu, kriptonun merkeziyetsizlik felsefesine aykırıdır.
Binance Smart Chain'in hızı ve düşük maliyetleri, merkeziyetsizlik pahasına gelir ve Binance ile yakından ilişkili küçük bir doğrulayıcı grubuna dayanır. Verimlilik ve merkeziyetsizlik arasındaki bu denge, kripto topluluğunda önemli bir tartışma konusudur. Kullanıcılar, kolaylığı blok zinciri teknolojisinin temel ilkeleriyle karşılaştırmalıdır. Binance, yerel kuruluşlar kurarak ve uyumluluğu artırarak daha katı küresel düzenlemelere uyum sağlıyor. BNB Chain ekosistemi genişliyor. Doğrulayıcı sayısını artırma ve daha hızlı, daha ucuz işlemler için ZK Rollups gibi ölçeklendirme çözümlerini uygulama planları var. BNB'nin arzı, düzenli token yakımları ve yeni otomatik yakım mekanizması sayesinde deflasyonisttir. Bu da zamanla değerini artırabilir. BNB'nin geleceği, Binance'in borsa hakimiyetine, blok zinciri ekosisteminin büyümesine ve bir ödeme para birimi olarak faydasına bağlıdır. Diğer blok zincirlerinden gelen rekabet şiddetli, bu nedenle sürekli yenilik ve merkeziyetsizlik çok önemlidir. Merkeziyet ve ana akım benimseme arasındaki denge, BNB'nin gidişatını şekillendirecektir. Binance Smart Chain, BSC, Ethereum'un yüksek ücretleri ve tıkanıklığını gidermek için piyasaya sürüldü ve hızlı, ucuz işlemler sundu. BSC'nin Ethereum ile uyumluluğu, geliştiricilerin uygulamaları kolayca taşımasını sağladı ve DeFi ile merkeziyetsiz uygulamalarda patlayıcı bir büyüme başlattı. PancakeSwap ve diğer projeler milyarlarca değer çekti ve BNB her işlem için yakıt görevi gördü. BSC'nin hızı, sadece 21 doğrulayıcıya dayanan Proof of Stake Authority konsensüsünden gelir. Bu da merkeziyetçilikle ilgili endişeleri artırır. Eleştirmenler BSC'nin gerçekten merkeziyetsiz olmadığını savunurken, destekçiler bunu kitlesel benimseme için pratik bir çözüm olarak görüyor. Tartışma, blok zinciri geliştirmede verimlilik ve merkeziyetsizlik arasındaki süregelen gerilimi vurguluyor. Binance'in yükselişi, strateji ve yeniliğin kripto manzarasını nasıl yeniden şekillendirebileceğini gösteriyor. Borsası ve BNB token'ı, büyümeyi teşvik eden ve kullanıcıları ekosistemine kilitleyen güçlü bir geri bildirim döngüsü yarattı. Binance artık kripto piyasasının merkezi bir sütunudur. Likiditeyi, listelemeleri ve trendleri etkiler. BNB'nin bir indirim token'ından bir blok zinciri gücüne evrimi, dijital varlıklar için gerçek fayda yaratmanın bir vaka çalışmasıdır. Binance ve BNB'yi anlamak, dijital finansın geleceğinde yol alan herkes için çok önemlidir. Kripto endüstrisini tanımlayan merkeziyetsizlik, ölçeklenebilirlik ve kullanıcı deneyimi arasındaki dengeyi temsil ederler.